Merhaba. Sizleri Chemorbis'in yeni ürünü TTT Pro ile tanıştırmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu yenilikçi araç, TTT deneyiminizi geliştirmek ve müşteri erişiminizi en üst düzeye çıkarmak için tasarlandı. TTT, Teklif Toplama Talebi aracı, alış ve satış taleplerinizi, veritabanımızda kayıtlı 90.000'den fazla doğrulanmış firmaya duyurmanızı sağlar. TTT Pro ile alış satış duyurularınızın üst kısmına reklamınızı yerleştirebilirsiniz. Reklamınız ayrıca ChemOrbis web sitesinde yer alır. Şirketinizin reklamı dikkat çekici bir şekilde sergilenerek potansiyel iş ortaklarınıza gösterilir. Reklamın üzerinde gezinmek, aktif ilanların detayını gösterir, görünürlüğü ve etkileşimi artırır. Sadece siteye giriş yapmış kullanıcılar davet edildikleri taleplerin detaylarını görebilir. Bu özellik, hassas bilgilerinizin korunduğunu ve yalnızca seçilen taraflarla paylaşıldığını garanti eder. Reklamınız, Chemorbis'te yayınlanmakta olan şirket profilinize ya da tercih ettiğiniz başka bir web sitesine yönlendirilebilir. TTT Pro, şirketiniz için daha fazla görünürlük ve erişim sağlamak üzere tasarlanmıştır. O aracı kullanarak, satın alma ve satış ilanlarınızın doğru zamanda doğru kişiler tarafından görülmesini sağlayabilirsiniz. Ve bu, rekabetçi pazarda öne çıkmanın harika bir yoludur. TTT Pro'yu kullanmaya başlamak, piyasadaki görünürlüğünü artırmak isteyen her şirket için stratejik bir hamledir. Bu güçlü araçtan faydalanın ve işinizin büyümesini izleyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarız TTT Pro hakkında bizim kadar heyecanlısınızdır. TTT Pro ile ilgili daha fazla bilgi almak ve iş potansiyelinizi en üst seviyeye taşımak için ChemOrbis satış temsilcinizle iletişime geçin.